Arkadaşlar falan son karakandan ben arkadaşlar. Bugün online kafa topunda yeni bedava çar vereceğiz gene arkadaşlar. Promosyon kodu gelmişti. Hatta videosunu attım. Arkadaşlar yeni promosyon kodu daha geldi. Onu da atacağım birazdan onun videosunu. Arkadaşlar promosyon kodu diye bir çar açtım diğer çarda. Ona promosyon kodlarını yazacağım. Bu da size vereceğim bir bedava bir çar. 70.000 altın var içinde, promosyon kodlarında yaptığım 70.000 altın promosyon kodu vardı diye. Arkadaşlar 70.000 altınım var şu an. Bu çara bedava vereceğim. Bundan sonra çar çekilişi yapacağım arkadaşlar. Yapabilirim ya da yapmayabilirim ya. Bir bana bağlı arkadaşlar. O İçinde o çarın 70.000 var. Sonradan 65-70 bin var. İçinde Deadpool maskesi var. Deadpool'a dizilmiş bir kombin var. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çara vermeye geçelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir kapatalım. Kapat, kapat. Yakalayabilene helal olsun ve sonunda. Al gitsin 3 arkadaşlar. Şifresi de 81 CZ9V. Şifresi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika olmuş. Arkadaşlar hoşçakalın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni bedava çar videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.